Notaların düzenleri konusunu bir de dizek üzerinde sol anahtarıyla görelim. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Bu aklımızda bulunsun. Şimdi sol anahtarında do notasını görüyoruz. Sol anahtarında do notası ek çizgi ile gösteriliyor. Birazdan bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama burada dikkat etmenizi istediğim şey birbirlerinin üstünde veya altında oldukları durum. O da şöyle ki do'nun bir üstündeki nota her zaman re demiştik. Re'nin üstünde mi, fa, sol, la, si ve tekrar do. Gerekirse re, mi şeklinde devam edecek. Şimdi gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir düzen çıkıyor. Bu neden önemli? Çünkü do, re, mi, fa diye ben söylediğim zaman veya bunu çaldığımız zaman yukarı doğru çıktığını aslında dizekte de görebiliyoruz. Do'dan sonra gelen re, re'den sonra gelen mi neredeyse bir basamak görüntüsü oluşturuyor. Şimdi anahtar bağlantısına geçecek olursak. Demiştik ki anahtarlar başladıkları çizgiye isimlerini verirler. Bu sebeple bu çizgide ve bu anahtarda gördüğümüz nota sol olarak okunur. Doğal olarak solün bir altındaki nota fa, bir üstündeki nota da la olacaktır. Şimdi sol notasına geldiğim zaman solün bir altında fa, bir üstünde la'yı ben zaten görebiliyorum. Buradan yola çıkarak diziyi oluşturmaya çalıştığımızda aşağıya doğru iniyoruz ilk önce. Sol, fa, mi, re. Re'den sonra yazabileceğim bir dizek kalmıyor. Bir çizgi veya ekstra bir boşluğum yok. Dolayısıyla ek çizgi ekleyerek do notasını da buraya yerleştiriyorum. Bu başlangıçta birazcık karmaşık gibi görünse de aslında sistem oturduğu zaman her anahtar içinde oldukça kolaylık sağlıyor. Unutmamamız gereken birkaç nokta var. Birincisi, notalar yazılırken bir çizgi bir boşluk şeklinde ilerlerler ve bu daima böyle olur. Dolayısıyla çizgilere de boşluklara da notalar yerleşir. Ancak dizeğimiz bittiğinde ve yazabileceğimiz bir çizgi veya boşluk kalmadığında ek çizgilere başvururuz. Ek çizgilerin olayı şu, aslında porte bitti artık nota yazamıyoruz gibi bir durum mevzu bahis değil. Bu sadece okumayı kolaylaştırmak adına tarihsel süreç içerisinde bazen 7 çizgili porteler, bazen 4 çizgili porteler de karşımıza çıkıyor tarihsel gelişimine baktığımız zaman, ama bulunduğumuz noktada, notasyonun son geliştiği, son geldiği noktada ek çizgilerde şöyle bir durum var. Okumayı daha kolay kılması adına hayali çizgiler gibi düşünmekte fayda var.
Ve aslında düşünürsek hayali çizgileri gerçekten çiziyor olsaydık okumamız çok çok zorlaşacaktı. Çünkü çok fazla çizgi, çok fazla boşluk, kafa karışıklığı yaratacaktı. Dolayısıyla bunu engellemek adına sadece yazılacak notanın yerini belirlemek, konumunu belirlemek amacıyla o notaya özgü ek çizgiler çiziyoruz. Daha geriye gidecek olursak atıyorum do'nun bir altında si notası olduğundan bahsetmiştik. Nitekim buradaki do'da da aynı husus var. Do'nun bir altında si notası var. Burada da şimdi si yazabileceğim bir boşluk görünmüyor. Yine ek çizgiye başvuruyorum. Çizgimi çekiyorum ve altına si'yi yerleştiriyorum. Yine aynı mantıkla düşünürsek aslında burada da çizgi olduğunu varsayabiliriz. İhtiyacımız olursa buradaki ek çizgiyi de çizebiliriz. Ancak şu anki durumda böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuyor. Aynı mevzuyu fa anahtarından da yapalım. İyice yerleşsin. Demiştik ki anahtarlar başladıkları çizgilere isimlerini verirler. Dolayısıyla başlangıç çizgisi de anahtarın adını alır. Aynı şekilde fa çizgisine yazılan notada, daha doğrusu fa anahtarın başladığı çizgiye yazılan notada fa adını alır demiştik. Yine aynı düşünceyle hareket edecek olursak zaten fa'nın altına doğru indiğimizde fa'dan bir önceki nota mi, bir önceki nota re, do diye gidecek. Ve üstüne de aynı şekilde bu noktada notaları yazmaya başladığımızda da do, re, mi, fa, sol, la, si ve do notası. Do'yu yazabileceğim bir çizgi veya boşluk kalmadı. Tıpkı burada olduğu gibi ek çizgi yardımıyla do notasını yazdım. Şimdi notaların sıraları önemli. Bu birazcık ezber olmak durumunda gibi ki hangi notadan önce neyin geldiğini veya neyden sonra hangi notanın geldiğini bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu sıralama esasında anahtarlarda ise bile değişmiyor ve notaları okuyabilmemiz için aslında bu bilgiye de vakıf olmamız lazım. Yani burada bir ezber durumu var. Başka bir husustan daha bahsetmek istiyorum. Sol anahtarını ve fa anahtarını ele aldık. Burada kafa karıştırıcı olmaması adına da yazayım. Şimdi burada da do var, burada da do var. Burada da re var, burada da re var. Peki bunların farkları ne? Anahtarlar sadece dizeyi kullanmamıza yaramıyor. Anahtarların başka bir işlevi daha var. Aslında anahtarlar ses aralığını da belirliyor. Yani sol anahtarı yazıldığı biçim itibariyle daha farklı bir ses aralığını daha rahat bir şekilde göstermeye yararken fa anahtarı için de farklı bir aralıkta bu işlev söz konusu. Şöyle daha rahat anlatabiliriz. Şimdi sol anahtarında buraya yazdığım nota re notası. Bunun piyanoda yahut diğer çalgılarda da belli bir konumu var tabii ki çalacağımız zaman. Fa anahtarında aynı yere yazılan nota parantez içinde yazıyorum.
Başka bir nota. Bakalım nasıl bir notaymış. Yine söylediğimiz şeylerin üzerinden geçerek neydi? Belli bir sıralama vardı. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do sıralaması. Bu sıralama dizek üzerinde çizgi boşluk çizgi boşluk şeklinde devam ediyordu. Hiçbir şey bilmesek bile şunu biliyoruz. Fa anahtarı başladığı çizgiye kendi adını veriyordu. Dolayısıyla biz sadece bu bilgiyle bile diğer notaları konumlandırabiliyoruz. Şimdi bu notanın ne olduğuna gelecek olursak yine bu bilgiyle hemen bütün bilgileri bir birleştirmiş oluruz böylece. Aşağıya doğru iniyoruz. Neden aşağıya doğru iniyoruz? Çünkü gördüğünüz gibi dizekte daha aşağı bir konumda. Şimdi buradaki simetrik ilişkiyi de bir yandan yakalamak gerekiyor. Daha yukarıda, daha aşağıda oluşu bizim notaları sıralamamıza da olanak sağlıyor veya bunu nasıl sıralayacağımızı belirtiyor. Şimdi fa, aşağıya iniyorum, çizgideyim. Boşluğa geldim mi. Çizgiye geldim re. Boşluğa geldim do. Çizgiye geldim si. Boşluğa geldim la. Çizgiye geldim sol. Ve solün bir altındaki boşluğa geldim fa. Şimdi aynı şekilde gözüken iki nota var karşımda. Sol anahtarında bu nota re iken fa anahtarında bu nota fa notası. Şimdi bu fa nerede? Bu re nerede? Veya bunların daha kaba tabirle kalınlık, incelik durumları nedir? Anahtarlar bize bu konuda da bilgi veriyor. Enstrüman derslerinde veya daha ileri teori derslerinde bunu anlamamız, pekiştirmemiz çok çok daha kolay olacaktır ama başlangıç olarak anahtarların birden fazla işlevi olduğunu unutmamamız gerekiyor. Notanın esaslarını, notayı nasıl yazıp nasıl okuyacağımızı aslında kısaca toparladık. Hemen bir özet geçmek gerekirse. Notayı ne üzerine yazıyoruz? Öncelikle bunu konuşmuştuk. Neydi? Bir dizeğimiz vardı. 5 çizgi ve 4 boşluktan oluşan bir dizek. Bu dizeyi kullanabilmek için de anahtara ihtiyacım vardı. Biz sol anahtarı ve fa anahtarı üzerinden örneklendirme yaptık. Anahtarların birincil görevleri şuydu. Bir kere notayı okumamızı sağlıyor. Bunu nasıl yapıyor? Başladığı çizgiye kendi ismini vererek diğer notaların da konumlandırılmasına sebep oluyor. Sol anahtarında, fa anahtarında da bu örneği gördük. Notaların sıralanışı ile alakalı bir aslında ezber durumundan bahsettik. Bu sıralanış hiçbir şekilde değişmiyordu. Do'dan sonra her zaman re, do'dan önce her zaman si geliyordu ki bunu dizeye yazdığımız zaman da aynen bu şekilde görüyorduk. Yön olarak da hemen şöyle gösterelim. Fa anahtarında aynı diziyi yazıyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do'yu yazıyorum ama arada bir fark olacak. Keza sol anahtarına da yapalım aynı şeyi. Aynı şeyi burada da çok net bir şekilde göreceğiz. O da şu.
Şimdi do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ben yukarı doğru çıkıyorum söylerken. Bunu çalarken de yukarı doğru çıkıyorum olarak düşüneceğim. Söylerken de, yani herhangi bir şarkıyı seslendirirken de bu şekilde düşüneceğim. Neden? Çünkü do, re, mi, fa, sol, la, si, do yukarı doğru eğer ben böyle bir ardışık sıralamaya başlarsam benim sesim, elde ettiğim sesim incelecek. Yani daha ince bir ses elde edeceğim. Dolayısıyla aslında bu çıkışı ben dizek üzerinde de görüyorum. Bir basamak gibi düşünebiliriz demiştik. Yine basamak gibi düşündüğümüzde bir yukarı doğru çıkış söz konusu. Yani işitsel olarak bu çıkma hissiyatını görsel olarak da aslında tayin edebiliyoruz. Aynı şekilde baktığımız zaman do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Aynı şekilde buraya da yazdım do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Sadece oktavları farklı anahtarlarından dolayı. Burada da tıpkı burada gördüğüm gibi daha ters tabii ki zıt bir şekilde bir iniş görüyorum. Buradaki husus da bu. Eğer ben bu do'dan bu do'ya ardışık bir şekilde sesleri söyleyerek inecek olursam benim söylediğim her ses giderek kalınlaşacak. Dolayısıyla hem işitsel yine hem de görsel olarak bir aşağıya doğru inme durumunu tayin etmiş olacağız. Hemen bir noktayı daha belirtmekte fayda var. Şimdi müzikte her ses birbirinden farklı mıdır? Değildir tabii ki. Bu noktada şimdi buradaki do'ların bir görsel benzerliği var. Genellikle bu ilk fark edilen şeylerden biri olur. Görsel olarak benziyorlar değil mi? Hatta daha küçük öğrencilere şapkalı bir adam görüntüsüne benziyor gibi tasvirlerde de bulunuyorum. Şimdi görsel olarak bir benzerlikleri var. Peki bunlar aynı do mu? Evet. Sol anahtarındaki burada yer alan do notasıyla fa anahtarında gördüğüm yine ek çizgiyle yazdığım do notası aynı do. Yani piyanodan düşünecek olursanız aynı tuş demek. Vokalden, sesten düşünecek olursanız da aynı sesi veriyor demek. Burada yine anahtarların konum belirleme özelliği gündeme geliyor. Nedir? İkisi de aynı do. Biri dizeyin en altına ek çizgiyle yazılırken öteki anahtardan dolayı dizeyin en üstünde ek çizgiyle yazılmış oluyor. Nota okuma egzersizleri bu anlamda bunları, yani bütün bu bilgiyi hazmetmek ve uygulamaya dökmek adına güzel egzersizler ve lazım olan egzersizler. Ama notaların sıralanışı, yazılışı ve okunuşu temel olarak bu esaslar çevresinde dönüyor. Dolayısıyla unutmamamız gereken hususlar var. Bunları sık sık hem hatırlamamız gerekiyor hem de uygulamamız gerekiyor. Çünkü bunlar olmadan, yani bunların hiçbiri olmadan biz müzik yazamıyoruz veya yazılı müziği çalamıyoruz, seslendiremiyoruz. Anahtarlar, anahtarların işlevleri. Şimdi buraya kadar güzel bir ilerleme kaydettik. Bundan sonra nota okuma üzerine bir takım alıştırmalarla devam edelim.